Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği sıralı, çok gösterişli bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Böyle bir rengim var. seksen numara. Açık kahverengi iki yüz otuz dokuz numara. İplerim altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Burayı birazcık bol bırakıyorum. İpimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Burayı dik bir şekilde ayarlıyorum hanımlar. bir, iki, üç, üç tane düğüm oluşturdum. Tekrardan yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İki tane zürafa yapıyorum.
Vallahi.
Orada olabilir.
Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Buraya pırpırlı kayalar hazırlıyorum hanımlar. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Tekrardan başa alıyorum ipimi. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Zürafanın bir tanesi arada kalıyor hanımlar. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum ve düz dönüş yapmıyorum. Buraya böyle bir ipim kayboldu hanımlar. Buraya böyle bombili pırpır gibi dönüş yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Tekrardan başa alıyorum ipimi. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İnişte ipimi iğneme ikişer defa doluyorum. Zürafaları dönüşte tek düğüm. bir, iki, üç. üç düğüm oluştu hanımlar. üç tane düğüm yaptım. Şimdi yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Ben böyle pırpırlarını hazırladım. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlayalım. Pırpırın buradaki boşluğuna batarak ipimi sabitliyorum.
Boşluğun içerisine batarak küçük olacak şekilde pırpırlar yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Buraya küçük küçük dört tane pırpır yaptım hanımlar. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Baştaki pırpıra batarak düğüm atıyorum. Modeli bu şekil çevirerek de yapabilirsiniz hanımlar. Nasıl kolayınıza gelirse bu şekil yapın. Bu ara yollarına zürafa boyutunda aralık yapıyorum. Bir, ikinci zürafayı yapıyorum. İki zürafadan azıcık büyük yapıyorum birazcık. En sona batıyorum. Tekrardan modelimi çeviriyorum hanımlar. İçerisine batarak bu dibe bir tane sık iğne yaptım. Bunu saymıyorum hanımlar. İçerisine batarak sık iğneler yapıyorum. Bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Geçiş yaptığımı saymıyorum. Bu bağlantı ipim hanımlar. Tekrardan buraya dört tane sık iğne yapıyorum.
Dördüncü sık iğneyi yapıyorum. Sık iğnelerimi tek düğümden çalışıyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Geçiş yaptım. Sık iğneyi saymıyorum. Bu bağlantı için hanımlar. Bu bağlantı sık iğnesi. Bir sonrakilerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yapıyorum. dört tane sık iğne yaptım buraya. Şimdi ipimi kesiyorum. Ütülü gibi hanımlar, kalıp gibi duruyor. Bir tane de farklı renkli hazırlayayım. Diğer kayanın tepesine yapıyorum. Boşluktan batarak ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak küçük pırpırları yapıyorum. Pırpırları büyük yapmayalım, oldukça küçük yapalım. Ne kadar küçük yaparsak çiçeklerimiz o kadar kibar, hoş durur hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Tepedeki pırpıra batarak düğüm atıyorum. Bu sefer de dönmeden gösterelim hanımlar. Bir sonraki pırpıra batarak zürafa boyutunda ayarlıyorum ara mesafesini. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Bir sonrakine batıyorum.
Boşluğun içerisine batarak bir tane bağlantı sık iğne yapıyorum. Bunu saymıyorum hanımlar. Şimdi içerisine batarak dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bu bağlantıyı saymıyorum hanımlar. Bu bağlantı. Boşluğa batarak dört tane de buraya sık iğne yapıyorum. dört. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum. dört tane de buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdiden çok çok gösterişli oldu hanımlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım, yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsanız hanımlar. Sıralı model isteyenler için çok çok güzel gösterişli modellerden birisi hanımlar. Benim yaptığım gibi zürafasını küçük yapacaksanız şu araya ikişer tane zürafa yapabilirsiniz. Bu şekil çok sık oldu ama benim için bu şekil daha iyi. O sizin tercihiniz hanımlar. Nasıl isterseniz o şekil yapabilirsiniz. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım yakından.
Yazmamla da çok uyumlu. Her renginden var hanımlar bu şekil. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım, birinci sırası akışkan kolay yapılabilen bir model hanımlar, ama çiçeklerine gelince sık iğneli çokça zamanımı aldı. Böyle bir modeli ben malzemesi karşı tarafa ait bin üç yüz bin üç yüz elli T L'lerde başlamak isterdim. Hiç aralığı yok. Çabuk bitmeyen modellerden birisi. Çokça zaman alıyor. Bu benim görüşüm hanımlar. Siz istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.